Kardeşin sabah 8'den beri bilgisayarın başında, böyle böyle hiç kalkmıyor, bir uyar abisi olarak bir şey de şuna.
Tamam anne.
Murat kalk lan bilgisayarın başından, biraz ders çalış. Bak gene babandan para istemiş abin, çok para harcıyor çok. Ne yapayım abi senin gibi her gün dışarı çıkıp paramı harcayayım. Ne diyorsun lan sen, sen ne diyorsun ya, ne oldu haksızken şey oldu da haklıyken şey mi oldu? Konuşmayı bile beceremiyorsun lan, bilgisayar oynamaktan embesil. Bak gene birbirlerine girdiler, hayvan gibi bağırıyorlar, komşular duyacak. Bağırmayın şu evde it gibi. Dogfight koyuyorum adınızı yani it dalaşı. Ben bir şey demiyorum ki baba, annem uyar dedi diye uyardım. İsterse gebersin gitsin, bak bak bana el kaldırıyor, bak bıçak çekti bıçak. Tüh. Annene mi vuracaksın lan? Sen niye susuyorsun anne? Bizi birbirimize düşürüp tahta mı oturacaksın en sonda? Hii. Aşk olsun, insan çocuklarıyla eşiyle paylaşamayacak mı bir şeyleri? Ya istemiyorsunuz mu beni yani bu evde? Kardeşin sabah 8'den beri bilgisayarın başında, böyle böyle hiç kalkmıyor, bir uyar abisi olarak bir şey de şuna.
Tamam anne.
Murat kalk lan bilgisayarın başından, biraz ders çalış. Bak gene babandan para istemiş abin, çok para harcıyor çok. Ne yapayım abi senin gibi her gün dışarı çıkıp paramı harcayayım. Ne diyorsun lan sen, sen ne diyorsun ya, ne oldu haksızken şey oldu da haklıyken şey mi oldu? Konuşmayı bile beceremiyorsun lan, bilgisayar oynamaktan embesil.
Bak gene birbirlerine girdiler, hayvan gibi bağırıyorlar, komşular duyacak. Bağırmayın şu evde it gibi. Dogfight koyuyorum adınızı, yani it dalaşı. Ben bir şey demiyorum ki baba, annem uyar dedi diye uyardım. İsterse gebersin gitsin, bak bak bana el kaldırıyor, bak bıçak çekti bıçak. Tüh. Annene mi vuracaksın lan? Sen niye susuyorsun anne? Bizi birbirimize düşürüp tahta mı oturacaksın en sonda? Hii. Aşk olsun, insan çocuklarıyla eşiyle paylaşamayacak mı bir şeyleri? Ya istemiyorsunuz mu beni yani bu evde?